Bugün pazardan 3 tanesini 10 liraya aldığımız palamutların nasıl temizleneceğini göstereceğiz. Palamut bu sene bol olduğu için oldukça ucuz. Palamutumuz şu boyda. Kesme tahtamızın üzerine koyduk. Öncelikle bıçakla şu altta görmüş olduğunuz yüzgecin tam sol tarafındaki dibinden kafasını kesiyoruz.
Dede, sana tavşan yaptı mı? Sana tavşan. Sana tavşan yaptı.
Daha sonra şu kuyruk sokumu kısmından büyük bir yarık açıyoruz, delik açıyoruz. Gördüğünüz gibi buradan zaten palamutun pis kısmı çıkmış durumda. Arkada açtığımız delikten parmağımızı hafifçe sokuyoruz ve ittiriyoruz. Daha sonra da buradan pis olan kısmı çekip alıyoruz. Palamutumuz şu anda temiz ve dilimlenmeye hazır hale geldi. Dilimlemek için de isterseniz yuvarlak dilim kullanabilirsiniz. Şu şekilde yuvarlak. Hem kızartmada hem de buğulamada bunu kullanabilirsiniz. Onun için kuyruk kısmımızı şöyle bir kenara ayırıyoruz önce. Daha sonra alttaki yumuşak kısmından, alt kısmından bıçakla yavaşça kesiyoruz. En son bel kemiğinin olduğu yerde biraz daha sert bir hamleyle dilimimizi ayırıyoruz. Bu şekilde. Hepinize afiyet olsun. Kış boyunca balık yemeyi unutmayın.